Good, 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 good. Could you be the one?
Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ramazan ayı için ve normal günlerde, yani yaz sıcaklarında da çok rahat tüketebileceğiniz portakallı limonlu bir içecek hazırlayacağız. Çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla içirebileceğiniz bir vitamin deposu hazırlıyoruz. Haydi malzemelerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar ben size bir tane örnek olarak göstermek için birini çıkardım. Bunun içinde iki tane portakal var, bir tane de limon var. Bunu bir öncelikle, yani buzlu hala robottan geçirelim. Şöyle açalım. Şimdi robotumu çalıştırayım. Yani şimdi ayırmam gerekecek bunlar ama göstermek amaçlı şöyle bir iki tane atacağım. Benim robotum yani dilim dilim dilimliyor. Alttan da yine ayrıyeten bir kez daha rende yapmış oluyor. Bu şekilde ben bunların hepsini yapacağım. Ses çıkmasın diye size yaptıktan sonrasına devam edeceğim. Şimdi birkaç tane daha şöyle göstereyim en azından diye düşündüm. Şimdi böyle bunları bölüp bölüp atacağım. Niye buzlu yapıyorsun diye soran olursa da şimdi bunlar donduğu için suyunu salacak falan. Ben öyle sevmiyorum. Ayrıca soğuk soğuk içmek istiyorum. Özellikle Ramazan'da çok iyi oluyor. Ben bunları zaten Ramazan'da kullanmak için dondurdum, dolaba attım. Ama şimdi size de hani örnek göstereyim. Belki denemek istersiniz Ramazan'da diye. Ve artan portakallarınız, limonlarınız varsa bu şekilde deneyin diye gösteriyorum. Kabuklarıyla birlikte atıyoruz. Kabuklarını ayıklamıyoruz. Bunlar da bir vitamin deposu, bir şifadır. Vitaminli olur. Benim dediğim gibi yapabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar robotta güzelce püre haline getirdim. Sonra bu leğenin içine aldım. Birazcık su ekledim. Kıvamına göre biraz daha ekleyebilirsiniz. Mesela ben bunun koyu olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha eklemek istedim o yüzden. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kabuklarıyla birlikte attığımız için belki şeker ihtiyacınız olabilir. Ki benim annem şekerli seviyor, o yüzden şeker ekleyeceğim. Bir su bardağının yarısını koyuyorum. Yani tadına bakarak da ekleyebilirsiniz. Ben yeterli olacağını düşünüyorum daha önce de yaptığım için. Bunu şimdi bu şekilde tekrardan karıştıracağım robot yardımıyla. Hatta belki birazcık daha tat katmasını isterseniz, lezzetli olmasını isterseniz şöyle, oradan görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Limon tuzu ekleyeceğim. Çok az ekliyorum. Bunun çünkü tadı bayağı ekşi oluyor. Sadece tat vermesi için ekliyorum. Şimdi bunu bir şöyle hızlıca geçelim. Zaten karışık olduğu için çok fazla karıştırmama gerek kalmadı. Sadece şekeri erisin diye bunu bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu bir de böyle de içebilirsiniz. İsterseniz benim gibi süzebilirsiniz. Ben şimdi iki çeşidini de görebilmeniz için yani bunu direkt böyle bardakta içebiliyorsunuz. Süzülmüş halini göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu süzmüş halim. Bunda posa falan olmuyor. Belki çocuklarınız içerken rahatsız oluyorsa bu şekilde benim gibi süzebilirsiniz. Ama biz rahatsız olmadığımız için posalı içmeyi tercih ediyoruz. Vitamini kabuğundadır mantalitesinden yola çıkarak siz de öyle deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu süzülmüş hali. Şöyle pipet yardımıyla göstereceğim. Bu da süzülmemiş hali. Çok bir farkı yok ikisinin de, iki türlü de tüketim sağlayabilirsiniz. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.